Fotoğraf kursunun ana temeli görmek ve kompozisyonu öğrenmek, fotoğraf kursunda fotoğrafçılık tarihi hakkında bilgi sahibi olmaktır. Fotoğrafçılık hakkında kısa bir bilgiyle başlayalım. 1826 yılından günümüze gelişerek gelen bir teknolojik üründür fotoğraf. Fotoğrafın kelime anlamı fotos ışık ve grafos çizmekten gelmektedir. 1826'da Fransız Joseph Nicephore Niepce odasından çektiği doğa fotoğrafı bilinen ilk fotoğraftır. İlk insan fotoğrafını da Fransız ressam ve kimyager Louis Jacques Mandé Daguerre evinin penceresinden çekmiştir. Tarihi 1826'lara uzanan fotoğraf günümüzde gerek alet olarak gerek dijital olarak büyük gelişme göstermiştir. İşte kursumuzun amacı bu teknolojik fotoğraf devrimini sizlerin iyi bir şekilde kullanmanızı sağlamaya yöneliktir. Fotoğraf kursunun ana temeli görmek ve kompozisyonu öğrenmek ve sonuçta beyin ve yüreğin kesiştiği yerde deklanşöre basabilmektir. Fotoğrafçılığın en önemli ilk özelliği görmektir. Yani bir insan eğer görme duyusunu zenginleştirmiş ve etrafında olan biteni görme yeteneğini kazanmışsa fotoğrafçılık sahasında da başarılı olması mümkündür. Bu ne demektir? Hepimiz zaten gözlerimiz sağlam ise görüyoruz diyebilirsiniz. Fotoğrafta önemli olan baktığını görmektir. Yani hepimiz bakıyoruz ama gören insan sayımız oldukça azdır. Müzik alanında da duymuşsunuzdur. Bu çocuğun kulağı var. Yani müziğe karşı bir kabiliyeti var anlamındadır. Çalışırsa sanatçı olabilir. Müzikte kulak, fotoğrafta görmek çok önemlidir. Yolda giderken etrafımızda pek çok değişim yaşanmaktadır. Bunlar evler, ağaçlar, araçlar, insanlar, kediler, köpekler, kuşlar. İşte bu yürüme aşamasında eğer bütün bunları görüyorsanız görmek duyunuzun gelişmiş olduğuna işarettir. Bir arkadaşınızla bir parkta oturuyorsunuz. Aynı açıdan etrafı görüyorsunuz. Arkadaşınız size seslenerek "Şunu gördün mü?" dediğinde verilecek cevap "Evet ya, ne kadar hoş" diyorsanız etrafınızı iyi gözlemleyen, yani gören bir göze sahipsiniz demektir. Neyi gördün mü diye sormanız ise görme olayında sıkıntınız var demektir. İyi bir fotoğrafçı olabilmek için benim kanaatim iyi bir görme duyusunun olmasıdır. Yani etrafınızda olan bitenleri görüyorsanız sizde bir sanat ruhu ortaya çıkabilir. İşte en kolay olan da fotoğraf sanatıdır. Çünkü gördüğünüz şeyi bir şekilde başarıyla kaydetmeniz lazımdır. İşte bunu sağlayan da fotoğraf makinesidir. Fotoğraf makineniz var. Görme duyunuz da gelişmiş. Çok iyi. Peki şimdi ne yapacağım sorusu gelir. Evet, İşte bu aşamada kompozisyon aşamasıdır. Yani baktınız, gördünüz, kameranız var. Peki bunu nasıl en iyi şekilde kaydedeceksiniz? İşte bu kaydetme işini düzenleyen sistem de kompozisyondur. Kompozisyon dediğim zaman ışığın düzgün kullanılması, denge, bakış yönü, bakış yüksekliği, bakış açısı, bakış uzaklığı, belirginlik, sade olması, 1/3 altın oran kuralı, çizgiler, hareket, tekrar, doku, vurgu rengi, simetri dengesi, belirlilik gibi hassas bilgileri kapsar. Bunları öğrenmek size iyi bir kompozisyon çalışmasını kazandırır. Fotoğraf makinenizi gördüğünüz objeye doğrultuyorsunuz. Diyelim Salda Gölü kıyısında yürüyen bir modeliniz var. Şimdi bu modeli en iyi bir şekilde nasıl fotoğraflarım diyerek kompozisyon arayışına girersiniz. Bu aşamada altın oran size yardımcı olacaktır. Altın oran 1/3 kuralı nedir? Altın oran kuralı fotoğraf karesini yatay ve dikey olarak üçer eşit parçaya ayıran 4 çizgi ile 9 küçük kareye ayırmaktır. Modelinizi de 4 kesişme noktalarından birisine yerleştirip fotoğrafını çekmek yapacağınız en uygun çekim olacaktır.